Matınızın önüne gelin. Dağ pozunu bulun. Ayaklar yere köklü. Omurga uzun. Bakışlar tek bir noktada sabit. Nefesler burundan ve doğal. Nefes alın, kolları gökyüzüne doğru gönderin. Avuç içlerinizi birleştirin ve sağ tarafa doğru esneyin. Bedenin sol tarafına doğru derin bir nefes alın. Ortaya gelin, kollar yukarı ve şimdi kollar bedenin iki yanında. Bir diğer nefeste kollar tekrar gökyüzüne ve nefes verirken sol tarafa doğru esneyin. Bedenin sağ tarafına doğru nefesleri göndermeye devam edin. Nefes alın, ortaya gelin. Nefes verin, dağ pozu. Aldığınız nefesle sandalye pozuna gelin. Kalçalar geriye, kollar başın yanından ileriye. Omuzlar kulaklardan uzak. Karın aktif. Bir nefes daha alın, nefes verin, dağ pozu. Nefes alın, kolları gökyüzüne doğru uzatın. Nefes verin, kalçalardan ikiye katlanın. Aldığınız nefesle yarı yol açılın, uzayın. Nefes verin, ayaklar matın gerisine, aşağı bakan köpek pozu. Nefes alın, plank pozu.